Genel Başkanım, Sayın Memur Sen Gaziantep, kıymetli misafirlerimiz, yeni anayasa ve kendisini temsil eden sivil toplum kuruluşları aracılığıyla yeni anayasa meselesi bizatihi milletin meselesidir diyor. Konuşmalar yapmak üzere Gaziantep Memur Sen
Türkiye bütün kesimleriyle, bütün unsurlarıyla yeni anayasa istiyor. Aklınıza hangi kesim geliyorsa, sağ, sol, mezhebi kesim, kavmi kesim, neresi geliyorsa hepsi yeni anayasa istiyor. Yapılan anketlerde yaklaşık olarak halkın yüzde doksan beşinin bu anayasanın değiştirilmesi gerektiği veya yeni anayasa yapılması konusunda ittifakı var. Arkadaşlarım ifade ettiler. Ben de birkaç cümleyle söyleyeyim. Niçin? Çünkü şu anda yürürlükte olan bin dokuz yüz doksan iki Anayasası doğarken sakat doğdu. Kolu bacağı sakat olsa bir şey değil, beyinden de özürlü doğmuş durumda. Bir anayasada olması gereken ne varsa hepsi malul hale getirilmiş. Özellikle hukukçu arkadaşlarım bilir. Bugün hukuk fakültemizin dekanında birlikte olduğumuz bir toplantıya katıldık. O çok güzel bir özet yaptı. Bütün hak ve özgürlüklerin düzenlenmesinden sonra ancak diye onların nasıl kısıtlanacağını koymuş. Daha olmamış on dördüncü maddede bunların nasıl etkisiz hale getirileceğini koymuş. Dünyada böyle bir anayasa yok. Türkiye'de yakışan bir anayasa değil. Ayrıca yapılırken şöyle bir noksanlığı var bu anayasanın. Kenan Evren'le arkadaşları gelmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü ve otoritesini kullanarak darbe yapmışlar, meclisi kapatmışlar, bütün siyasi partileri feshetmişler, sendikaları sonlandırmışlar, toplum adına konuşacak dernek, sivil toplum örgütü, aklınıza ne geliyorsa hepsini susturmuş, kapatmışlar. Ondan sonra da demişler ki anayasa yapıyoruz. Seçim yapmışlar. Adaylık için müracaat edenlerin geçmişine, bugünkü durumuna bakmışlar, demişler ki siz bizim işime yaramazsınız, yarayanlar gelsin. Onlar bir anayasa yapmış, o da yetmemiş, beş kişilik askeri heyet, mübarekler sanki askeri nizamlarını hazırlıyorlar. Her biri anayasa uzmanı ya, onların da hazırladığı anayasayı kışla zihniyetine dönüştürmüşler. O açıdan iki bin yirmi üçe giden Türkiye'ye bu anayasa yakışmıyor. Bizim ideallerimiz var, bizim hedeflerimiz var, bizim geleceğe ilişkin umutlarımız var.
Yeni anayasa meselesi bizatihi milletin meselesidir diyor.
Toplumun her kesimin, Gaziantep'te de, İstanbul'da da, Hakkari'de de, Trabzon'da da ne istiyoruz, ne arzu ediyoruz? Arzu ediyoruz ki eğitimimiz Türkiye'de daha kaliteli olsun. Okullarımızda daha iyi eğitim verelim. Üniversitelerimiz dünya ile daha iyi yarışan üniversiteler olsun. Sağlık hizmetlerimiz daha iyi olsun. Ekonomimiz çok daha güçlü olsun. İşte işleyen sistemimiz, hükümet sistemimiz, devlet çarkımız daha iyi işlesin. Arzu ettiğimiz şey bunlar. Ama mevcut anayasayla bunları yapmamız mümkün değil.
Kıymetli misafirlerimiz, yeni anayasa ve
Dünya hukuk standartlarına uygun, bizim ufkumuzu belirleyen hak ve özgürlüklerle donanmış bir anayasa istiyoruz. Demokrasinin bütün kurum ve kurumlarıyla sağlıklı işleyici, işleyeceği bir anayasa istiyoruz. Hukuk devletinin kökleşmesi, Türkiye'de adalet, adalete olan güvenin yeniden tesis edilmesi için bir anayasa istiyoruz. Ve özellikle yeni anayasada Türkiye'ye siyasi istikrar gelsin istiyoruz. Bunun için de tercihimiz başkanlık sistemi.